Hepinize selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün bugünkü videomuzun konusu başlıktan da anlayacağınız üzere K-pop yıldızı YOHAN'ın ölümü üzerine konuşacağız bu videoda. K-pop olarak adlandırılan Güney Koreli gençlerin bulunduğu müzik sektöründe yıldız olan şarkıcıların birer birer ölmesi şüphe uyandırdı. Son olarak da Yohan isimli yirmi sekiz yaşındaki sanatçı salı günü yaşamını yitirdi. Ancak bunun üzerine hala e, ölüm üzerine ölümün sebebi üzerine hala bir açıklama yapılmadı. E, K-pop Türkiye'de çoğu genç tarafından ilgi gören bir müzik türü diyebiliriz. Sayısız hayranı olan bu tür son zamanlarda tuhaf olaylara tanık olmakta. Hayranlar üzülürken aynı zamanda neden olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Peki K-pop şarkıcıları neden ölüyor? K-pop müzik dünyasında yıldız olan Güney Koreli şarkıcıların otuz yaşına gelmeden ölmesi dikkatleri bu genç yıldızların hayatları üstüne topladığı haliyle geçen ay, geçen dokuz ay boyunca yaşamını yitiren üç K-pop yıldızına bir yenisi daha eklendi. Gerçek adı Kim Jeong Hwan olan Yohan, yirmi sekiz yaşındaki Top Secret grubu üyesi salı günü evinde ölü olarak bulundu. Ölüm sebebi açıklanmazken dikkatler bu genç yıldızın hayat, yıldızların hayatlarına çevrildi ve hayranları ölüm sebeplerini merak etmeye başladı haliyle. Genç popçu içinde, yani Yohan için de on sekiz Haziran, yani dün çarşamba günü e, cenaze töreni yapıldı. Ve bugünlük video, bugünlük videomuz bu kadardı. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.